Demek ki 27 Mayıs'ı bir şekilde tarif edebiliriz. Kimdir bunun sanatkarları? Burada üç ana figüran vardır. Bir, aldatanlar vardır. Bir, aldananlar vardır. Bir de müziç ve devamlı, ısrarlı, ihtilalci kafaya sahip olan, çok kalabalık olmamakla beraber etkili olmaya çalışan bir grup vardır. Yani aldatanlar, aldananlar ve müzmin ihtilalciler. Bu koalisyon bir araya gelmiştir. Bunların içinde en suçsuz, suç olarak telakki etmeyeyim, en bu işlere dolaylı bulaşanlar bu aldananlardır. En saf, en iyi niyetli olanlar aldananlardır. Sayısı da az değildir. Çünkü ihtilalin psikolojik zeminini hazırlama mecburiyeti vardır. İhtilalin psikolojik zeminini hazırlayamazsanız hangi güç gelirse gelsin o ihtilali yapmak mümkün değildir. Türkiye'de ihtilalin psikolojik zemini kardeşin kardeşi vurduğu ortamının yaratılması ve bunun inandırılmasıyla mümkündü. Ve nitekim 28 Nisan'dan sonra 27 Mayıs'a kadar gelen günlerde Cumhuriyet Halk Partisi, daha doğrusu hep bunu tekrar ediyorum, İsmet İnönü'nün Cumhuriyet Halk Partisi her gün önce onlarla sonra yüzlerce ölüyü Türk kamuoyuna duyurarak gerek bu olayların dışında kalan seyirci olan aldananlar grubunu etki altına almış, gerekse bir takım ki bunların başında maalesef Türk Silahlı Kuvvetleri geliyor, onları aldananlar safına çekecek bir politikaya gitmiştir. Öyle ki bu aldananların içinde aldananların safiyetini ve iyi niyetini göstermek için söyleyeyim. Büyük bir Demokrat Partili kesim vardır. Demokrat Parti'nin meclis grubu vardır. Demokrat Parti'nin meclis grubu o olaylar içinde sadece 3 ölünün olduğunu, o kadar süren binlerce insanın bir araya geldiği, tek kurşunun 3 kişiyi öldürebileceği olaylar içinde sadece 3 ölünün olduğu, 3 gencimizin öldüğü Dahiliye vekili olması, İçişleri Bakanı olması sıfatıyla babam tarafından parti grubunda anlatılmaya çalışılmış ve bir dönemler Demokrat Parti grup başkanlığı yapacak kadar grubu tarafından güvenilen o günün İçişleri Bakanı babama inanmakta gruptaki bazı Demokrat Partili milletvekiller tereddüt etmiştir. Yani Namık abi siz haklısınız, namussuzsunuz, doğrusunuz ama siz de aldatıyorlar. Üç değildir, çoktur. Yanımda kolumda öldü diyenler, önümde 15-20 kişinin yerlerde yattığını söyleyenler var. Sizi aldatıyorlar. Babamın savunması şu olmuştur. Ben aldanmam. Niçin aldanmam? Çünkü ben bu istihbaratı askerden alıyorum. Sıkı yönetim vardır. Türk askerinin hükümete karşı yalan söylemek diye bir durum yoktur. Bizim kendi istihbaratımız vardır. Üç ölü, birisi tanktan düşmüştür. Nutuk atarken hayatını kaybetmiştir. Birisi seken kurşunla ölmüştür. Demek ki hedefe ateş edilmiş değildir. Seken kurşunla öldüğü adli tıp tarafından bellidir. Çünkü merminin gövdesi eğilmiştir. Merminin gövdesi hiçbir zaman kemikle eğilmez. Bir sert cisme çarpıp döndüğünü göstermektedir. Bunu anlatmakta zorluk çekilmiştir. Darbeden sonraki günlerde aldananlar safında olanlardan duyduklarımız bizim çok ilginçtir. Bunlardan bir tanesi Halk Partisi'nin çok ileri gelenlerindendir. Şunu anlatmıştır bana. Halk Partisi merkezindeki, genel merkezindeki telefonla Sırrı Atalay Kars'ta konuşurken Kars'taki ya il başkanı ya oradaki sorumluya nasıl bugün 30 ölü dersin, biz buradan 13 ilan ettik diye söylediği zaman o yetkili de canım fazlanın göz mü çıkartır, daha iyi, biz de fazla söyledik. Yani bir merkezden bugün 17 ölü, bugün 50 ölü, bugün 60 ölü derken önce iki slogan vardı 28 Nisan'da. Menderes, hükümet istifa, İsmet Paşa çok yaşa. 28 Nisan olaylarında sıkı yönetim ilan edildikten sonra bu sloganlar dörde çıktı. Bu ikiye ilaveten iki yeni slogan geldi. Katil iktidar, olur mu böyle olur mu, kardeş kardeşi vurur mu? İşte bu 27 Mayıs'ın psikolojik zeminini hazırlayan olaydır. Bunlar yalandır. Bunların yalan olduğu ortaya çıkmıştır. Maalesef darbeyi yapanlar dahi bu konuda büyük bir kısmı, daha doğrusu müzmin ihtilalcilerin dışında olanlar buna aldanmışlardır. Öyleyse aldanmışlardır ki darbenin lideri olan Cemal Gürsel bir basın toplantısında Konya yolundaki asfaltına gömülmüş çocukların bulunduğunu ve bunları da bizim Osman söyledi, Osman yalan, yalan söylemez diye Milli Birlik Komitesi üyesi Osman Köksal'dan kaynaklanarak ifade etmiştir. 3 ölü var. Yüzlerce ölü ne oldu? Nereden bunlar? Çıkartılan şaya şudur. Et Balık Kurumu'nun soğuk havasında kıyma olarak bulunuyor bu çocuklarımız. Ve de Konya, Ankara-Konya yolunda parçalanmış cesetler asfaltlara gömülmüş. Şimdi gelin bunu vatandaş olarak veya bir silahlı kuvvetlerin bir ferdi olarak dinleyin ve durun, oturduğunuz yerde duramazsınız. Ayağa kalkacaksınız, bir şey yapacaksınız. Bu katliamın durması lazım. O yüzden 27 Mayıs'ın sebebi aslında 28 Nisan olaylardır. O olayların büyümesidir. Bunu hiç kimse gelip de anayasa tahrif edilmiştir, tahkikat komisyonu kurulmuştur. Efendim Afgan kralının Cumhurbaşkanı'na verdiği köpek, Afgan köpeği hayvanat bahçesinde beslenmiştir. Masum bir bebek bir tarafta bir şey olmuştur. Çünkü yasada davaların şeyini biliyoruz, konularını. Bunların hepsi bir tarafadır. Açıkçası olay kardeşi kardeşe vurdurmamak için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin maalesef hiyerarşi dışı, biz başka ihtilaller de gördük. 12 Eylül'de bir ihtilal. Ama hiyerarşik bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri eğridir, doğrudur. Geldi, müdahale etti. Neye etti? Gene o zaman da kardeşi kardeşe vurdurmama vardı. Yani bir ihtilalin Türkiye'de olabilmesi için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müdahalesi lazımdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müdahalesi için kardeşin kardeşi vuruyor olması lazımdır. Aksi takdirde böyle bir şey düşünülemez Türkiye'de.